Ne okudun üniversite?
Geçiyor. Banka sigorta okudum, turizm otel işletmeciliği okudum. İki tane üniversite bitirdim, evet.
İki üniversite birden mi? Evet.
yirmi dört yaşındayım.
Evet.
İşte baba mesleği, sekiz ay önce bitti üniversitem. Babam ilk önce şeritte diliyor. Bu malzemeyi çiziyoruz mesela böyle hani şey kısmında geliyor.
Evet.
Sonra bunu çiziyoruz. Ondan sonra babam diliyor böyle ince haline getiriyor. Sonra ben makineye veriyorum. Abim eline gidiyor. Abim elinden babaannem eline geliyor. Ondan sonra paketliyoruz. Lastik yapıyoruz.
Ekip.
Evet.
Baba keresteyi getiriyor.
Evet. O biçiyor, çiziyor.
Biçiyor, çiziyor.
Ben yapıyorum orada.
Sen sen orada kesiyorsun.
E, a- yok, z- ön- yüzünün arkasını zımparalıyorum.
Eyvallah.
Evet.
Ondan sonra tam bir aile şirketi olmuşsunuz.
Evet, aşağıda da depomuz var zaten.
Eyvallah.
Lastikli şeklinde filan.
Bir şimdi çift üniversite mezunu olup da bu işle uğraşmak nasıl bir duygu?
Evet.
İsim nedir efendim?
Ee, Seda, Seda Nur iki ismim var.
Evet.
Ya nasıl söyleyeyim? Hani herkesin kendi işi daha iyi. Yani hani baba mesleği bu. Babam, babamın babamın mesleği yani. Dedemin mesleği aslında.
Senden de inşallah çoluğunun çocuğunun çoluğun çocuğun evlenirsen inşallah çocukları öğreteceksin.
Tabii. Ya nasip kısmet onlar. İnşallah. Allah hayırlısını versin. Yani dediğim gibi baba mesleği.
İnşallah.
Şimdi biz gittikten sonra abim yürütür. Hani babamdan sonra mesela. <laughs>
Ama yani burada yapılıyor boy boy kaşık. Bu gördüğünüz çift üniversite mezunu Seda Nur işine aşık. Doğru mu efendim?
Evet, evet. Elhamdülillah.
Eyvallah. Şimdi bir de yalnız bir şey var. Kulaklığı takıp müzik eşliğinde mi çalışıyorsun?
Evet, çünkü makineler çalıştığı zaman çok honluyor. Aşırı derecede öyle böyle.
Honlama ne ya?
Yani nasıl söyleyeyim, çok gürültülü ses yapıyor.
Ya gürültü.
Biz hani manav olduğumuz için hayır manav olduğumuz için öyle konuşuyoruz yani.
Makina honluyor. Honlamak. Honlamak. Ayranı kim yapacak gelelim ayran mevzusunu.
Manavlar öyle yapıyor. Ben yapacağım tabii.
Öyle mi?
<laughs> Gastronomi okudum lisede de.
Ha? Ayranı sen yapacaksın.
Evet ben gastronomi okudum lisede de.
Ne? Abla sigortacılık okudun.
<laughs> Abi bende her şey var.
Bankacılık okudun.
Traktör sürerim. Evet, traktör sürerim, araba sürerim.
Gastronomi okudun. Evet.
Mesela sabah a- annemler Çanakkale'ye gitti babamla.
Evet.
Hayvanları babaannemle biz sağdık mesela. Ben hiç sağmayı bilmiyorum.
Elle sağdın.
Yok, makineyle.
Ha eyvallah. İyi şu ayranı yap getir bakalım ya.
Tamam.
Değerli dostlar, tam olay mahallinden ayranı içmeye gidiyordum ki annem bir laf söyledi. Ne dedin? Ne dedin?
Ne dedim bilmiyorum.
Dedin ya biz el işinde çalışmayız.
He.
Söyle bakalım.
Biz el işinde çalışmayız, kendi işimizi yaparız biz. Toptan da satarız bunları.
Yani diyorsun ki ben kendi işimin patronu olurum.
Tabii.
Doğru mu?
Tabii.
Hayvancılıkta da öyle diyorsun. Bu işte de böyleyim diyorsun.
Tabii.
Doğru mu?
Doğru doğru. Biz kendi işimizi yaparız.
Eyvallah.
Biz
Allah sana güç kuvvet versin inşallah.
biz ona buna işe gitmeyiz. Kimseye gitmeyiz.
Allah kazancınıza kazanç katsın inşallah.
Allah razı olsun.
Amin.
Değerli dostlar, annem getirdi süslü çiçekli bardaklarda ayranı çeşmenin başına. Bu gördüğünüz gariban da geldi elli üç yaşına. Anneciğim emeğine sağlık ya. Eşinin adı neydi?
Nurettin Öztürk.
Nurettin Öztürk abimin ruhuna değsin inşallah.
Ruhuna.
Buyur bakalım onun ruhuna sen bir iç önce.
Ben yok içmeyeceğim şimdi.
Sen bir iç.
Çay içtik.
Nurettin abimin ruhu iç.
Hayır hayır hayır, hayır içmeyeceğim ya, içmem ben.
Sen Nurettin abi sevmiyor muydun yok?
E, severdim ama içmez. Ben misafirlere yaptık.
Bu ne böreği?
Onu işte şey.
Haşhaş böreği mi?
Yok Çanakkale ceviz börek.
Cevizli börek mi?
Çanakkale'ye gittiler ya.
Evet.
Giderken yolluk götürdüler.
Ee, bunları da size koydular.
Onları da bize koydular.
Tut bakalım elinden. Bakacağım cevizli böreğine. Başarılı mı? Yoksa torun mu yaptı bunu?
Yok.
Sen mi yaptın?
Gelin yaptı benim gelin.
Gelin yaptı, Çanakkale'ye yolcu oldu. Bakacağız.
Güzel yapar.
Çok başarısız.
Yok. Başarılı.
Nereden biliyorsun ya?
Bilmiyorum ben el hüner.
Yedin mi?
Yok yedim de biz sabah çayının yanında canım. El hüneri var onda. Yapar.
Ne?
E, el hüner hüner.
Hüneri var.
Tabii.
Ama ben başarısız buluyorum sanki içinden.
E sen de not verme. Ben not verdim.
Ya misafir olan benim. Sen gelinin notunu niye veriyorsun?
Bize
Malzemeyi biraz az koymuş cevizi.
bu yıl cevizler yandı.
Heh, bak nereden bildim?
Onun içindir. <laughs> Bu sene cev...
Malzeme az abi. Hamuru çok. Yok yok şaka yaptım. Çok güzel.
Bu sene yandı. Her şeyle.
Çok güzel yapmış. Şimdi Nurettin abinin ruhu için
Yapar. Şu ayranın da.
ayranı içelim. Nurettin abinin ruhuna Fatiha'mızı okuyalım.
Dua et. Bak ben ben her gelene burada biz ayran yoğurt verirse bozduk yoğurdu biliyor musun?
Bismillahirrahmanirrahim.
Biz kaymaklı koyarız yoğurdu. Bir daha gelirsen Allah nasip ederse kaymaklı yersin.
Anne, ayran organik organik.
Tabii canım, biz kendi malımız.
Nurettin abinin canına değsin. Mekanı cennet olsun.
Biz misafir.
Rabbim sizi ahirette, cennette buluştursun. Buradan zaman zaman bizler de çekimlerde geçtiğimiz yıllarda beraber olan Taceddin abimizin de ellerinden öpüyoruz. Rabbim acil şifalar versin diyoruz. Ölmüşlerimizin canına değsin diyoruz. Annemin ölmüşlerinin canına değsin diyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yolumuza devam ediyoruz efendim. Abi şimdi olay şöyle gerçekleşti. Bu abi içeriden çıktı. Ben Sabri abi diye bağırmıştım.
Evet.
Sabri abi içeride dedi.
Hı hı.
Allah kurtarsın diyecektim neredeyse. <laughs> Ama içeride deyince hani genelde biliyorsunuz.
Dört gözle sizi bekliyor Sabri abi.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
Sonra abi sen oğlum musun dedim. Bu kameraya yansımayan görüntüler. Çünkü kameraman Murat kardeşim ayranı içti hafiften mayıştı.
Biz Sabri abi evet.
Ondan sonra yok dedi. Teyzesinin oğluyum dedi. E, abi içeride mi kendileri?
Ama mayıştı biraz hoş olmadı ya. Mayışmadım ben.
kırk yıllık.
Abi ben sana söylemedim ki abi.
<laughs>
<laughs> Abi kameraman. <laughs> Abi oğlu musun diyorum. Yok oğlu değilim. Teyzemin oğlu. Kameraman üç bardak ayran içti abi.
Tamam. <laughs> Afiyet, afiyet olsun.
Anladın mı? Ben seninle diyalogtayken o kayıtta değilmiş.
Tamam. Ee, anladım tamam.
Biz onu anlattık demin.
Bir sıkıntı yok yani ben.
İsim nedir efendim?
Hikmet Yıldız, emekli öğretmen ben.
Öyle mi abi?
Ha, evet. kırk yıllık eğitimci.
Hocam saygılarımızı ve sevgilerimizi sunuyoruz.
Estağfurullah yok.
Neydi hocam branş?
Sınıf öğretmeniyim ilkokul. Hı hı, evet.
Sınıf öğretmeni. Hocam ben de sınıfın birincisiydim.
Ay maşallah. Tebrik ederim o zaman.
İlk iki sınıfı Sarıyer Çayırbaşı Atatürk İlköğretim Okulu.
Ay maşallah.
Sonraki üç sınıfı da Emirgan, Reşit Paşa, şimdiki adı Osman Saçmacı, o zaman Karacapaşa İlkokulu dereceyle Allah'ın izniyle birinci sırada bitirdim hocam.
Ay maşallah. Görünü, görüşüyor musunuz öğretmenlerinizle?
Küme başkanlığı yaptım. Görüşüyoruz hocam.
Çok güzel. Vefalı öğrencileri çok severiz.
Allah razı olsun.
Evet.
Ama lise kısmın, eyvallah, lise kısmında da tamamen görüşüyoruz.
Bizim sermayemiz onlar.
Ben buradan müsaadenizle de e, Sarıyer'de birlikte okuduğum sınıf arkadaşlarıma saygılarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi söylüyorum.
Oh maşallah.
E, arkadaş grubumuza e, bir B'den on iki B'ye kadar sınıf arkadaşlarıma diyorum.
Ay maşallah.
Müsaade var mı hocam?
Tebrik ederim. Buyurun.
Ses etmemek lazım. Motivasyonunu bozmamak lazım. Radyonun fişini mecbur çekeceğim. Radyo şunu dinliyor değerli dostlar. Şöyle orijinal bir radyo. T R T Radyo. Tabii T R T devletimizin radyosu ama aynı zamanda da Radyo yedi değerli dostlar. Radyo yedi. Sabri abi selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Abi radyo, bakalım bizim frekans. Bizim frekans yüz dört nokta altı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.